Bugün konsept değişikliği yapıyoruz ve Beşiktaş Karagümrük maçının vlogunu çekmek için sizlerle bu videomu buluşturacağım. Şimdi Ankara'dan İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. İstanbul'da görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yorumlara bekliyorum. Hangi takımlıysanız yorumlara yazın. Hangi takımın vlogunu görmek istiyorsanız elimden geldiğince ara sıra onlara da gitmeye çalışacağım. Röportajlarımız da olacak tabii tribün içinde. Şimdilik hoşça kalın. Şu anda İstanbul'dayız. Kadıköy sahilinde. Şimdi karşıya geçeceğiz Beşiktaş'a. Her zaman buluştuğumuz yerde karşıda Beşiktaş taraftarlarla buluşacağız. Ondan sonra da stada geçeceğiz. Hadi gidelim.
Ya güzel de böyle bir daha oraya ait hissettim. İstanbul çok
Geldik, Beşiktaş'tayız gördüğünüz gibi. Başkan Hasan Arat biletlerin bir kısmını 600 TL yapmıştı. Hava da çok soğumaya başladı. Bakalım bu soğukta Beşiktaş taraftarları tribünü doldurabilecek mi? Şimdi Beşiktaş taraftarlarının yanına gidelim. Oradan da stada geçeceğiz. Çarşıya giriyoruz şu anda. BKM'nin önünden geçeceğiz.
Abi sen artık sinir olmuyorsun ya. Abi beyaz atlet mi kaldı ya? 85 yaşındaki dedeler giyiyor kanka.
Çarşıdan stada doğru yürüyoruz şu anda. Kalabalıktı çarşı. Hava soğukluğu nedeniyle Abbasağa Parkı'nda çok kişi yoktu. O yüzden oradan görüntümüz olmayacak. Evet abi, stada doğru gidiyoruz şimdi.
Evet, stada gidiyoruz.
Karagümrük'le maç. Neler hissediyor Mertcan abi?
Bugün yeni hocamıza destek olmaya geldik. Santos'un yanındayız. Yani bu maçı da kazanacağımızı düşünüyoruz ama eksiklerimiz var. Yönetimimize de güveniyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi. Başarılar.
Şu anda stat karşımda kardeşim. Forma var yani. Tamam kardeşim, bir dakika yanındayım. Şu kalabalık çıkarsa geleceğim.
Stadın önüne geldik. Şimdi turnikelerden geçeceğiz.
Stattayız. Yerimizi aldık. Tribünler beklentilerin üstünde bu maçta. Cumartesi gününün etkisi, yeni teknik direktörün etkisi ve tam gördüğünüz blokların maçtan 2 gün önce 600 TL'ye çekilmesi, bunların hepsinin etkisi var. Maçın başlamasına da az bir zaman kaldı. Umarım güzel bir video olur, güzel bir maç bizi bekliyor olur.
Şekilde sahaya veya tribünlere yabancı madde attığınızda müsabaka alanına, soyunma odalarına, koridorlarına, sporcu çıkış tünellerine girdiğinizde veya stadyum ekipmanlarına zarar verdiğinizde para ve hapis cezası alabileceğiniz gibi kulübümüzün de cezalar alacağının bilinmesini önemli rica ederiz. Lütfen merdiven boşluklarına oturmayınız, oturanları uyarınız. İlginiz için teşekkür ederiz. 9. Cenk Tosun. 11. Milot Rashica. 19. Amir Hadzi Ahmetoviç. 22. Bahtiyar Zaynutdinov. 77. Umut Meraş. 83. Gedson Fernandes. 90. Semih Kılıçsoy. Teknik sorumlumuz Fernando Santos.
Abi atışmalar başladı. Ateşli bir tribün var.
Gerek yok. Gerçekten biz Efendi Beşiktaş olaraktan hiç birbirimize laf etmenin anlamı yok. Hele hele böyle bir günde hiç bunu yapmamamız lazım. Spor dostluk diyoruz, spor kardeşlik diyoruz. Biz buraya güzel bir maç seyretmeye geldik. Yeni teknik direktörümüzle, yeni transferlerimizle lige yeniden bir merhaba demek istiyoruz aslında ama Arkadaşlar biraz ortamı gerecekler gibi. Bu da futbolun içerisinde var olan bir şey. Yani tatlı bir atışma olduktan sonra sıkıntı yok. Birbirimize kötü bir şey söylemeden bu güzel günde birlik beraberlik içerisinde güzel bir maç olsun.
Yeni teknik direktörle bir havaya da girdi Beşiktaş. Kaç kaç biter sence?
Girdi, girdi, güzel. Aşçı ne kadar iyi olursa olsun ama malzeme elde olmadıktan sonra mutfakta ne üreteceksin? Eldeki malzemeyle ne kadar yemek yapabilir, ne kadar lezzetli olur? Biz de ona bakacağız. Tat almaya bakacağız. Hijyen olduğu kesin ama tadına bakacağız sonuç itibariyle. O yüzden bence gayet hoş bir maç olacak. Skor tahmini dersen bence 3-1 biz alırız gibime geliyor gene de.
Biz böyle keyifli bol gol izleriz inşallah.
Yani 3, evet 3 atsak da gene yeriz yani. Beşiktaş'ın adetidir bu. Huyumuz kurusun. Ben kalp ilacımı, tansiyon ilacımı hepsini yanımda aldım.
Yanında.
<laughs> Geldim zaten sonuç itibariyle. Sıkıntı yok yani.
Peki başarılar diliyorum abi size.
Teşekkür ettim. Sana da kolay gelsin diyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olasın, sağ olasın.
Şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun.
Sayın futbol severler, Metina bölgesinde hayatlarını kaybeden aziz şehitlerimiz anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
İlk devreyi Beşiktaş önümüzde oynayacak. Gerçekten Karagümrük için zor bir maç olacak bu. Her zaman Beşiktaş deplasmanları zorludur. Bugün de ayrı bir atmosfer var statta. İşte Fernando Santos görüntüde. Biraz daha yakınlaştırabilirsem. İlk maçı. Bakalım neler bekliyor bizi. Cenk başlama vuruşunu yapacak. Ve maç başladı. Beşiktaş maça etkili başladı.
Beşiktaş etkili oynamaya başladı. Karagümrük kontra atak yakalamaya çalışıyor ama maç şu an ortada gibi gözüküyor.
Beşiktaş'ımızda oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncumuz 19 numara formasıyla Amir Hadziahmetovic.
Hacı Ahmetoviç o faulden sonra oyuna devam edemedi.
Giren oyuncumuz 21 numaralı formasıyla Demir Ege Tıknaz.
Demir Ege girdi oyuna. Serdar Dursun ısınanlar arasında.
Onur Bulut Can Keleş'i iyi savunuyor şu dakikaya kadar ama Can Keleş süratli bir oyuncu Onur'dan, bakalım defans arkasına bir topla sarkabilecek mi? Faul. Demir Ege sarı kart gördü bu pozisyonda. Tehlikeli bir nokta. Dakika 28. Maç hala 0-0.
Ya bu şey var ya, yemin ediyorum. Oyna! Aferin sana. Aferin. Çocuk da geriden geldi aldı var ya. At kendini yere oğlum, at ya. Geliyor geliyor.
Tribünler bu pozisyondan sonra canlandı. Çizgiden çıkarttı. Mert müthiş çıkarttı.
Ya Cenk ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Gedson gole gidiyor. Gedson bitiremedi.
Vursa zamanına be.
Gol oldu ama o hakem golden önce faul var dedi. Cenk güzel bir rövaşata golü atmıştı ama gol geçerliliği kazanmadı maalesef. İkinci yarı birazdan başlıyor. Beşiktaş önümüze atak yapacak. İnşallah bol gollü bir ikinci yarı olur. Hakem faulü verdi. Gedson bıraktı. Çok kötü kullandılar. Umut Meraş uzun kullanıyor. Ve Semih. Genç yıldızı Beşiktaş'ın 1-0 öne geçiriyor. Son maçta attığı gollerle dikkat çekiyor Semih. Bu maçta da golünü atıyor. Taraftarların önünde ve taraftarlar coştu tabii.
Beşiktaş'ımızın golü 90 numaralı formasıyla Kılıçsoy! Kılıçsoy! Kılıçsoy!
Kardeşim Beşiktaş öne geçti.
Evet.
Nasıl? İyi oynuyor mu Beşiktaş?
Muhteşem bir duygu. Beşiktaş tabii ki şu anki kadro planlaması yüzünden diğer rakiplerin gerisinde. Fatih Karagümrük iyi bir takım. Çalışılmış bir takım. Şota'yla iyi şeyler yapmaya çalışıyorlar. Çok eksiğimiz var. Semih'in golüyle öne geçtik. Çok mutluyuz. Bakalım.
Tribünler nasıl? Atmosferi beğendin mi?
Atmosfer bugün çok güzel tabii. Yeni hocamız Fernando Santos'un gelmesiyle birlikte tekrardan o ruhu bulduk. Güzel oldu her şey. İnşallah böyle devam edecek.
İnşallah. Başarılar.
Beşiktaş'ımızın ikinci golü 11 numaralı formasıyla Milot! Milot! Milot!
Biz röportaj yaptığımız sırada 2-0 öne geçti Beşiktaş. Rashica attı golü. Dakikalar 66 şu anda. Tribün alevlendi. Gollerden sonra Beşiktaş yüklenmeye başladı bu dakikalarda. Üçü de istiyorlar.
VavaCars Fatih Karagümrük takımında oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 15 numara formasıyla Kevin Lasagna. Giren oyuncu 19 numara formasıyla Serdar Dursun.
Serdar Dursun oyuna giriyor. Beşiktaş'ta oyuncu değişikliği Karagümrük'te de var. Yanlış görmüyorsam Raşit Gezal oyuna girecek. Muleka da orada, evet. Muleka ile Raşit Gezal.
Oyuncumuz
Rashica yoruldu.
11 numara formasıyla Milot Rashica. Giren oyuncumuz 18 numara formasıyla Raşit Ceza.
Onun yerine Gezal. Kadro dışı bırakılmıştı. Affedildi.
Beşiktaş'ımızda oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncumuz 9 numara formasıyla Cenk Tosun. Giren oyuncumuz 40 numaralı formasıyla Jackson Muleka.
Cenk'in yerine de Muleka oyunda.
Gedson penaltı bekliyor. Hakem VAR'la irtibat halinde olduğunu söyledi ama bekle diyor kaleciye. Penaltı yok dedi hakem. Karagümrük başladı tekrar. Raşit Ghezzal müthiş bir pas. Rebic. Ve 3-0. Gedson Fernandes. Raşit Ghezzal müthiş bir pas. Rebic. Ve 3-0. Gedson Fernandes. Hakem maçı bitirdi. Buraya geldiğimize değdi. Bu vlogu çektiğimize değdi. Beşiktaş'a teşekkür ediyoruz. Buradaki Beşiktaşlı taraftarlara da teşekkür ediyoruz. Sizleri de yoruma bekliyorum. Takımınızın vlogunu görmek istiyorsanız elimizden geldiğince gideceğiz. Ara ara böyle vloglar çekeceğiz. Teşekkürler Beşiktaş. Teşekkürler Beşiktaş taraftarı. Başarılar diliyorum. Beşiktaşlı taraftarlar Necip'ten hocayı getirmesini istedi. Ve Fernando Santos taraftarlarla buluşmaya yürüyor. Abi tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
3-0'lık bir galibiyet. Akçakoca'dan gelmişsin. Neler söylersin maç sonu?
Evet. Vallahi saat 4'te çay içiyorduk. Arkadaş dedi hadi maça gidelim. Ulan gider miyiz gidemez miyiz? Bir bilet trafiği. 10 dakika da geç kaldık ama geldiğimize değdi. Mutluyuz. İnşallah bundan sonra hep galibiyet, hep galibiyet.
Peki. Başarılar diliyoruz size.
Sağ ol, teşekkür ederim.